Türklerin favori çorbası bir anketle belirlendi. Mercimeği, tarhanayı, ezogelini geçen çorbaların zirvesine oturan kelle paça oldu.
Terbiyeli kelle paça istiyorum.
Bu çorbaları seçebilmek için ayrı bir mesai harcamak lazım.
Karar veremediğimizde genelde kelle paça içiyoruz. Özellikle kışın daha güzel oluyor.
Sofraların demirbaşı, kış aylarının vazgeçilmezi çorbalar araştırıldı. Türkiye'de en çok sevilen çorbalar listesinde zirvede kelle paça var.
Ne içiyorsunuz?
Kelle paça.
Sever misiniz?
Çok. Kış gününün en güzel çorbası. Çok faydalı. İçinde sarımsağı var, limonu var. Bunu içtikten sonra dışarı soyunarak çıkacağız. Kalorifer gibi.
Dumanı üstünde sıcacık çorbayı kim sevmez ki efendim? Hele ki bu soğuk kış günlerinde faydası, lezzeti derken çorbaların çeşitleri de arttı. Peki vatandaşlar en çok hangi çorbayı seviyor? En sevdiğiniz çorba hangisi?
Etli mercimek çorbasını çok beğeniyorum burada.
Kelle paça. Seviyorum, lezzetli ve faydalı. Yani bağışıklığı artırıcı bu dönemde. Güzel bir çorba.
En sevdiğiniz çorba?
İşkembe.
Kelle paça. Ondan sonra mercimek.
Araştırma 1100 katılımcı üzerinden yapıldı. %23,7'si en çok sevilen çorba olarak kelle paçayı seçti.
En sevdiğiniz çorba?
Kelle paça. Sarımsağı her çorbaya atamıyorsunuz. Her çorbayla içilmiyor. Sirke de her çorbayla içilmiyor. Bir de sağlıklı olduğu için, bir de atalardan dedelerden geldiği için.
Sarımsağı, limonu, sirkesiyle doğal şifa kaynağı kelle paça çorbası. Vatandaşın gönlünün şampiyonu. Aynı zamanda araştırmanın da kelle paça çorbasını en çok 35-40 yaş arasındaki vatandaşlar tercih ediyor diyor araştırma. Kelle paçanın hemen arkasından gelen ikinci çorba ise mercimek çorbası.
Mercimek çorbasını tarhana, ezogelin ve yayla çorbası takip etti. Ezogelin aynı zamanda 18-24 yaş grubunun tercih ettiği çorba oldu.
Natürel kelle paça genellikle en çok tercih edilen, kolajeni yüksektir, sağlığa faydalıdır. Kemiklere, ileriki yaşlarda terbiyeli kelle paça var. Yoğurt terbiyeli, yumurtalı, gayet kolajenli ve kalsiyumlu. Arkasından mercimek, ezo, yayla, genellikle tarhana tercih ediliyor.
Lezzetli, bir de sıhhi, bir de mide için sindirimi de son derece kolay. Katı katı şeyleri yemek yerine Türk olarak ağız tadımıza da uygun. Yanına ekmek de yiyorsun.
En sevdiğiniz çorba diyeceğim ama kelle paça galiba.
Aynen, kelle paçayı çok seviyoruz. Eklemlerimize, bağışıklık sistemimize çok faydalı.